Ama ben daha babaanne olmadım ki.
Peki durum çok mu ciddi?
Kolon kanseri. Ne yazık ki karaciğere sıçramış. Ama yine de şanslıyız. Genel durumumuz çok iyi.
Ama ben daha babaanne olmadım ki.
Peki ne yapacağız şimdi?
Hemen kemoterapiye başlayıp hastalığı remisyona sokmamız gerek.
Yani?
Yani hastalığı uykuya yatırmamız gerekiyor.
Ama ben daha babaanne olmadım ki.
Merak etmeyin Meral Hanım. Saçlarınız bile dökülmeyecek.
Ama ben daha babaanne olmadım ki.
Bakın üzülmeyin. Tümörler küçüldükten sonra geri kalanını bir operasyonla temizleyeceğiz.
Ama ben daha babaanne olmadım.
Çok iyi kızım. Gerçekten.
Hadi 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 hadi.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun anne.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun Meral teyze.
Daha tedavi bitmedi ama.
En azından en zor tarafı bitti. Ya seneye 38. yılımızı kutlayacağız ya inşallah.
38 yıl. Dile kolay.
Ya 38 sene ben sana nasıl dayandım ya?
Nankör. Asıl ben sana nasıl dayandım?
Yüzüne dizine dursun, haram zıkkım olsun yaptıklarım sana.
<laughs> Gençliğimi yedim bitirdim benim ya. <laughs>
Artık Orhan amca bir jest yapar size. Hı?
Aman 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 istemem. Bir şey istemem.
Hiç istemez bu. Hiçbir şey istemez.
Bir şey istiyorum.
Neymiş?
Babaanne olmak istiyorum.
Ya anne.
Babaanne. Ölmeden bir torun istiyorum.
Ya anne.
Anne ya, ne var?
Ya ne anne?
Ne var bunda oğlum?
Abartma.
Aa, herkes benimle dalga geçiyor.
Geçerlerse geçsinler ya.
Yok senin neden torunun yok, yok sana torun çok yakışır.
Allah Allah.
Ay, sürekli bana böyle torunlarının resimlerini gösteriyorlar. Sinir oluyorum vallahi.
Gösterirlerse göstersinler, bana ne?
Yaşınız geçiyor oğlum. Neredeyse nesliniz tükenecek.
Belki istemiyoruz.
Olur mu öyle şey canım? Bal gibi de istiyorsunuz.
Sen bizim hep senin istediğin gibi yaşamamızı istiyorsun. Farkındasın değil mi?
Evet. Ne var bunda?
O zaman size bir köpek alalım bana benzeyen, onunla idare ediverin canım siz de.
Aa, köpek olur mu? Bak geçenlerde ne olmuş? Ayşe'nin oğluyla gelini onları yemeğe götürmüşler. Ne yapmışlar biliyor musun yemekte? Herkese böyle zarf dağıtmışlar. İçinden bir kart çıkmış. Bir de bebek ultrasonu. Sen babaanne oluyorsun, sen dede oluyorsun, sen amca oluyorsun diye.
Allah'ım ölmeden ben de o günleri görecek miyim acaba?
Esra'nın tayini çıkıyor belki Paris'e ha?
Hayırlı olur inşallah. Tebrik ederim.
Çok sağ olun. Daha belli değil. Bakacağız.
Kısmet. Kısmet.
Aa, geçenlerde internette bir şey okudum. Fransızlar tüp bebek konusunda çok ilerlemişler.
Hayret bir şeysin ha.
Bak ne güzel.
Vallahi hayret bir şeysin anne.
Fırsatı değerlendirin işte.
Anne.
Ay ikide bir de anne, anne, anne. Tabii anne baba olunca anlarsınız.
Hadi bakalım şöyle öbür tarafa geçelim hadi. Hadi buyurun. Hadi bakalım buyurun. Buyurun şöyle öbür tarafa geçelim hadi.
Ben şunları mutfağa götüreyim.
Hadi bakalım.
Hadi kalk sen de. Kalk hadi.
Hakan oğlum, bak Esra'nın çocuğu olmuyorsa Fransa'da gösterin. Özel bir aşı geliştirmişler.
İyice kafayı yedin ha. Vallahi iyice kafayı yedin.
E ne var bunda oğlum?
Ne var bunda canım? Belki benim olmuyor. Nereden biliyorsun?
Saçmalama. Senin neden olmasın? Senin çocuğun olur.
Hakan, annene çocuk istemiyoruz dersek ne yapar?
Hı. <laughs> İnanmaz herhalde.
Sen istiyor musun?
Bilmem. Sen?
Bilmem. Bazen bebek falan görünce istiyorum da sonra düşününce çok zor diyorum kendi kendime yani. Her şeyimiz değişecek. Ondan korkuyorum bir kere. Sonra öyle rahat rahat yaşayamayacağız. İstediğimiz zaman istediğimiz yere gidemeyeceğiz. Zor yani.
Ya bu mu yani sebebi?
Niye? Sen çok mu istiyorsun?
Yani olursa sevinirim. Olmazsa da üzülmem herhalde de.
Neyse benim hormon seviyemle çok zor zaten hamile kalmam.
Allah Allah. Ne varmış hormon seviyende? Hı?
Dengesiz.
Ne varmış hormon seviyende? Hı?
Hı?
Bak. Bir sorun yok bence hormon seviyesinde.
Aynen. Görüşürüz. Bay bay.
Esra.
Buyurun Hasan.
Christoph'la konuştum. Resmi teklifi haftaya yapacaklarmış sana. Avrupa Bölge Müdürlüğü, Paris.
Ne zaman başlamamı istiyorlar?
Pozisyon 4 ay sonra açılacakmış. Tebrik ederim. Düşün konuşalım.
Tamam, sağ olun. Esra Hanım, size gelmiş.
Alo?
Meral teyze.
Esra'cığım.
Pastanızı aldım. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Yıl dönümünüz kutlu olsun. Allah devamını getirsin. Analık babalık tattırsın size.
Sağ olun. Umarım.
Ne yapıyorsunuz bu akşam?
Bilmem. Konuşmadık daha. Hakan unuttu galiba.
Yok canım, Hakan unutur mu? Niye unutsun? Mutlaka bir şey planlamıştır o. Hadi öptüm seni.
Tamam, ben de öpüyorum. Bay bay.
Ne haber anne?
Evlilik yıl dönümümüzü unuttun mu sen?
Yo, niye unutayım? Nereden çıkardın?
Boş ver. Nasılsın?
İyi, iyiyim. Çalışıyorum. Sen ne yaptın? Gittin mi kliniğe?
Öğleden sonra gideceğiz babanla. Ay şu lanet şey bir bitse de.
Bitecek anneciğim, bitecek. Merak etme sen.
Tamam oğlum, tamam. Hadi öpüyorum seni. Hayırlı işler.
Hadi bay bay.
Hakan abi, ben sınava gideceğim.
Tamam, hadi bol şans.
Teşekkür ederim. Bir de Hande aradı. Hani o reklamlar vardı ya, onlar iptal olmuş. Bir de buketlerle dizi müziğini başkasına vermişler.
Hey. Yavrum.
Bir de bugün leasing ödemesinin de son günü.
İyi, sen dönünce haber ver de şu ajanstan bir randevu alalım, okey?
Nereden dönünce?
Sınavdan dönünce.
Sen sınava gittiğimi nereden biliyorsun?
E sen söyledin kızım.
Ne zaman söyledim?
E biraz önce söyledin.
Ben.
Sen. İyi misin? Kafayı mı yedin ya?
İyiyim. Kötü mü gözüküyorum?
Yok yok, çok iyisin.
O zaman ben sınava gideyim. Sonra randevu alayım ben oradan.
Veya hiç gitme sınava bence.
Gideyim, gideyim. Ben ona gideyim.
Geç kaldın.
Gerçekten unuttuğunu sandım.
Unutur muyum?
Hı.
7. yıl kritik yıl derler ya.
Değil. Hı. Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Hı hı. Çok. Hangi ara yaptın bütün bunları ya? Hı?
Yaptık işte. Buyurun.
Buyurayım.
Şarap.
Evet. Doğru söyle. Annem mi yardım etti?
<laughs> Ya Allah Allah. Ne alakası var canım? Niye annem yardım etsin?
Tamam tamam. Tamam.
Yani biraz yemeklere yardım etti.
Hı.
Bir de şarabı aldı.
Yaşadın bu akşam. Söyleyeyim.
Hadi çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hadi bebeğim ne yapıyorsun? Geç kalacaksın.
Kalmam. Ofise öğleden sonra gideceğim. Önce Fransızlarla buluşacağım otellerinde. Hakan, teklif yaparlarsa ne yapacağız?
Konuşuruz.
Ev kredisini ödedin mi?
Bu hafta ödeyeceğim.
Hakan. Kirli. Hafta sonu bir yerlere gitsek mi?
Bebeğim bu hafta çok işim var.
Nereye gidelim?
Yetiştirmem gereken 3 tane iş var.
Cuma'dan mı gidelim, cumartesiden mi?
Allah'ım ya.
İşin olmasaydı takılırdık biraz. Hı?
Senin bu hormon seviyeleri hiç fena değil bence.
<laughs> Konuşma gel.
Ne yapıyorsun sen?
Hakan'ın CD ve broşürlerini reklam ajanslarına gönderiyorum. Çocuğun vakti yok ki bunları yapmaya.
Hakan'ın haberi var mı bundan?
Hadi sen işine dön. Hadi kitabını okumaya devam et.
Ya işi bitince bir gazoz versene bana.
Tatil programınız var mı?
Olmaz mı? Kızlarla Mikonos'a gidiyoruz.
Esra, siz ne yaptınız? Yaptınız mı program? Biz de Hakan ayarlayabilirse annemlerin yanına Los Angeles'a gideceğiz. Bir haftalığına falan.
Eğer olmazsa bizimle Mikonos'a gelin.
Hı. Yok canım, bu sefer gelmeyelim isterseniz. Hakan biraz sıkıldı galiba.
Aa, niyeymiş o?
Ne yapacağım ben? Altı kadın arasında tek erkek diyor devamlı.
Allah Allah. Paşam benim. Ne yapacak? Hava atacak. Şahane yürüsün.
Sen bile ona söyle.
Hakan.
Haklı ama çocuk ya.
Hazırlan oğlum, sana Mikonos tatili çıkıyor.
Bırak abi, hayatta gitmem ya. Ondan sonra her yemekte ay Hakan oram buram sarktı mı? Ay Hakan bu erkekler ne hadi? Ay Hakan ben aşık olabilecek miyim? Harem ağası gibi takılıyoruz ya. Ha.
Bak çocuk yap nasıl kaçacaklar hayret edeceksin ha.
Doğru söylüyor. Vallahi doğru söylüyor.
Bakalım oluruna bıraktık.
Ha. Esra oluruna bıraktı yani. Hadi beyler hadi acıktım yiyelim.
Ben köfteyi bekliyorum.
Dolma almayacak mısın?
Kim yaptı dolmayı?
Benim hanım.
O yüzden yemiyorum işte.
Zeynep duydun mu?
Duydum duydum.
Dolma bir harika.
Bundan sonra ona yemek yok.
Çok hafif.
Güzel olmuş dolma.
Ne haber? İyidir senden. İdare ediyoruz. Başlıyoruz değil mi haftaya?
Hoş geldin kuzu.
Merhaba anne, ne haber?
Ne var? Ne oldu?
Yok bir şey anne. Öyle iş güç. Bu ne ya? Kitap mı o?
Hoş geldin oğlum.
Senin kitapları getirdim baba.
Ha iyi yaptın. Hakan şu sayfayı çevirsene.
Kitabın da maşallahı var.
Meral bir gazoz verir misin bana?
Ay, yorgunum şimdi sonra. Bir şey içer misin?
Ya bana bir gazoz söylesene.
Yok anne sağ ol.
Yemeğe kalır mısın? Bak beğendi yaptım sana.
Yok anne sağ ol. Esra'yla buluşacağım.
Oğlum ölümü gör söyle neyin var?
Vallahi bir şey yok ya.
Sen bozuksun, bozuksun ben anlarım.
Hiçbir şey yok.
Bak.
Hadi görüşürüz. Şu adamcağızın gazozunu ayarlayıver ya.
Gitti mi? Bir gazoz söyleyecekti bana ya.
Başlarım senin gazozuna.
İçecek mi bir şey?
Bilmem şarap içerim mi?
İstemedi şimdi canım. Sen iç şunu.
Buyurun. Ben bir bira alayım ben.
Hakan.
Esra. <laughs>
Söyle.
Sen söyle.
Sen söyle. Merak ettim şimdi. Ne oldu? Ne?
Bu büyük ajans işi vardı ya.
Hı.
Bıraktılar bizi.
Ne? Nasıl? E sen onlara çok iyi bir teklif vermemiş miydin? Anlaşmayı imzaladınız. O kadar yatırım yaptın bunlar yüzünden. Ne oldu ki şimdi birden?
Vallahi bilmiyorum ne oldu işte. Başkasına geçmişler.
Filmler ne oldu?
Bir tanesi iptal, diğer ikisini de başka bir yer almış.
Bir sürü başka konkur vardı. Onları ne yaptın?
E ne yapayım? Bunlar olacak diye onlara teklif vermedim zaten.
Niye vermedin Hakan?
E ne yapayım? Hepsi aynı anda olursa rezil mi olayım yetiştiremeyeyim?
Krediyi nasıl ödeyeceksin şimdi?
Bir şekilde öderim.
İyi. O zaman sen bana söyle. Ne yapayım ben? Paris işini ne yapayım? Hı? 2 katı para teklif ediyor adamlar. İhtiyacımız da var belli. Ama sen gelmek istemiyorsun, bırakamıyorsun burayı. Ne yapayım sen söyle.
Ya işi gücü bırakıp Paris'e mi gideyim? Ya annemi bu halde bırakalım, Paris'e gidelim öyle mi?
Peki. Buyur.
Bu ne, ur mu? Tümör mü, kanser misin Esra?
Saçmalama Hakan. Ne uru ne tümörü, hamileyim ben. Ne düşünüyorsun? Hakan. Sevindin mi? Hı?
Bebek mi?
Hı hı.
Ne kadarlık?
6 haftalıkmış.
Şey demeyecek misin?
Sürpriz oldu bir anda. Yani oluruna bırakmıştık da.
Pişman mı oldun? Doğru söyle.
Hayır, pişman olmadım. Hayır. Sadece işler bu kadar belirsizken.
Hep belirsizdi zaten.
Anlamadım.
Evlendiğimizden beri hep belirsiz ki zaten. Ya bunu zaten bilmiyor muyduk?
Neyi zaten bilmiyor muyduk? Benim işlerim belirsiz olduğunu mu? Ne diyeyim?
Hakan ben sana hamileyim diyorum. Bir şey söyle. Çok güzel bir hayatımız olacaktı. Bana bir güvence ver. Sana ihtiyacım var.
Hani bazen benim gibi karanlık seni de korkutuyor mu? Sessizlikte bir ses duyup seni de benim gibi ürkütüyor mu? Hani bazen durup dururken bir şarkı seni de ağlatıyor mu? Güneşteki kar gibi okşayıp kalbini eritiyor mu? Sen aynı sen, ben aynı ben, yol aynı yol, biz kaybeden. Sen aynı sen, ben aynı ben, aşk aynı aşk, biz vazgeçen.
2 hafta sonra doktora gideceğiz. O zamana kadar karar vermemiz lazım.
Ne oluyor?
Hakan'ın morali çok bozuktu bugün. Ona aklım takıldı.
Yalnız o kadar mı?
O kadar tabii. Başka ne olacak?
Ne pozcusun sen, ne pozcu.
Heyecanlıyım biraz tabii.
Merak etme, bir şey çıkmayacak.
Ya çıkarsa?
Canım, çıkarsa bakarız bir çaresine.
Bak, vasiyetim var. Eğer benimle ilgili...
Biliyorum, 2 aya kadar evlenirim.
Nankör! Senin gibi nankörünü görmedim. Ölünce kıymetimi anlarsınız benim. Hayatımı mahvettin benim. Tükettin beni, tükettin. Gazoz içer misin? Yüzüne gözüne dursun. Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın seni. Ice tea de var istersen.
Gazoz.
Daha ne düşünüyorsunuz? Zaten gelmiş. Hatta kapıyı çalıyor. Ben geldim, beni içeri alın diyor.
Kafayı mı yediniz oğlum siz?
Neyden emin değilsiniz?
İşte yapalım mı yapmayalım mı?
Peki nedir seni bu kadar tedirgin eden?
Bilmiyorum. Kafam çok karışık.
Geç mi kaldık? Esra'nın Paris işi, benim işlerim boktanlığı, bir sürü belirsizlik anasını satayım.
Hazır mıyız? Ben hazır mıyım? Ben daha kendime bile bakamıyorum. Çocuğa nasıl bakacağım?
Ne bileyim abi, bilmiyorum ki benden baba olur mu?
Yemek yapmayı bile bilmiyorum ya.
Lan daha araba bile kullanmıyorum ya.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Hakan da bir şey söylemedi. Söylemiyor.
Bir anda olunca insan panikliyor abi.
Aslında olursa sevinirim demişti de.
Tartıştık bile geçen gün.
Şimdi istiyor mu, istemiyor mu anlamadım.
Esra da Paris'e mi gitmek istiyor, doğurmak mı istiyor anlamıyorum ki.
Canım, annelik sana çok yakışacak. Gör bak.
Hayatınız değişecek.
Ben de ondan korkuyorum ya.
Siz hiç korkmadınız mı?
Korkmayan mı var oğlum? Biz de korktuk tabii başta.
Korksanız da bence siz hazırsınız lan bu işe.
Siz nasıl bu kadar eminsiniz?
Çünkü seni tanıyoruz. Sizi biliyoruz. Bu karar bütün ilişkinizi etkileyecek.
İleride bu düşündükleriniz için çok pişman olacaksınız. Hatta hatırlamak bile istemeyeceksiniz.
Gerçekten hatırlamak bile istemeyeceksiniz. İyi düşünün.
İyi düşünün.
İyi düşünün.
İyi düşünün.
İyi düşünün.
Tomografi iyi çıktı. PET çekmeye gerek yok. Şu anda hastalıkla ilgili bir bulgu yok. Ama yine de temkinli olmak lazım. İlaçlarımızı aksatmayalım. 3 ay sonra bekliyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Yine döktürmüşsünüz Meral Hanım.
Ellerinize sağlık.
Vallahi çok güzel olmuş Meral Hanım.
Meral Hanım, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık, eksik olmayın.
Esra? Esra. Sunuma baktım, çok güzel olmuş.
Sağ olun.
Fransa işiyle ilgili karar verdin mi?
Daha değil.
Bir ay içinde haber vermemiz gerek ama.
Evet, biliyorum.
Senden haber bekliyorum.
Tamam.
Baba, bir şey soracağım. Annem bana hamile kaldığında hiç tereddüt ettin mi? Korktun mu?
Bizim zamanımızda yoktu böyle bir şey. Evleniyordun, çocuk oluyordu, hayatına devam ediyordun. Basitti. Neden sordun?
Bir arkadaşımın karısı hamile kalmış da isteyip istemediklerinden emin değiller.
Neden?
Bilmem. Hayatımız değişecek, bir sürü sorumluluk alacağız, altından kalkabilir miyiz falan diyorlar.
Ya aslında çok ilginç. Çocuğun doğduğunda sen ölüp yeniden doğuyorsun. Başka bir insan oluyorsun. Yeni bir hayata başlıyorsun. Dünyanın en güzel duygusu. Arkadaşlarına söyle, çok dikkatli karar versinler. Hayatlarındaki en önemli kararı verecekler belki de.
Tamam, söylerim.
Ama söyle. Eğer çocuk doğurmak istemiyorlarsa hiçbir zaman annesine söylemesinler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Derya Hanım.
Rahatsız olmayın ne olur. Nasılsınız?
İyiyim.
Güzel. Mide bulantısı, kusma, uykusuzluk oluyor mu?
Yok.
Yok.
Güzel. Bakalım bakalım.
Gayet iyi görünüyor. 13 milimetre olmuş boyu. Şuradaki ekrandan da bakabilirsiniz. O daha büyük gösterir. Kalp atışlarını duymak ister misiniz?
Duyulabiliyor mu?
Tabii.